Merhaba, ben Yavuz Buğra Bilgin. Özel Antalya Bilim Doğa Ortaokulu'nda 6. sınıfta öğrenim görüyorum. Projemizin adı Adım Adım Enerji. Projemizde geçtiğimiz günlerde artan elektrik tüketimini alternatif ve yenilenebilir enerji artık daha kullanılabilir olmaktadır. Bunun çözümünde biz piezoelektrik maddesini kaldırım altlarına yaparak sürtünmeyle beraber elektrik üreteceğiz.
Merhaba, ben Muhammed Görkem Dereli. Özel Antalya Bilim Doğa Ortaokulu'nda 6. sınıfta öğrenim görüyorum. Projemizin ana amacı elektrik enerjisi kullanımını azaltmaya çalışmak ve piezoelektrik sistemiyle yayaların elektrik oluşturmasını sağlamak. Bu da halkımızla olacak ve yani yürüyüş yollarındaki işte turistlerin de katkısı olacak bu işte. İlerleyen zamanlarda bunu tüm kaldırımlara yayabiliriz ve yani her yerden elektrik üretilebilir ve bu elektrik de ışıklandırmalarda ve elektrik kullanılan yerlerde kullanılabilir.
Aldığımız piezoelektrik maddesini yerli temin edeceğimiz için ülke ekonomisine de katkı sağlayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.